Bismillahirrahmanirrahim. Ve yemseskallahu bidurrin fela kashife lehu illa hu ve yuridke bi hayrin fela rade li fadlihi yusibu bihi men yeşâ min ibadihi ve huvel gafurur rahim. Allah sana bir zarar istedi mi buyuruyor. Kimse onu men edemez. Hayır istediği vakitte o da sana yetişir. Onda kimse mani olamaz. İman esaslarıdır bu. İşte Allah Azze ve Celle insanlara söylüyor. İnsanlar okur ya dinler, normal vakitlerde ne olduğunu fazla ehemmiyet vermeden şey yapar. Ama bu böyle sıkıntılı vakitte bunlar mümin için ferahlatıcı haberlerdir. Allah'ın müjdeleridir. Sana Allah zarar vermek istediği vakit kimse mani olamaz. Şimdi Allah'ın iradesi işte bu hastalıktan dolayı öyledir, böyledir, şu yaptı, bu yaptı. Her şey Allah'ın iradesiyle oluyor. Birileri vesile olabiliyor. Ama onların istediği kimseye değil de Allah'ın istediği insanlara bu zarar gelebiliyor. İstemediği insanlara da kimse onlara zarar veremez. Allah'tır her şeye kadir olan. Allah'ın iradesiyle yaşıyoruz. Onun için insanlar şöyle yapalım, böyle yapalım, herkes bir şey söylüyor. Onlar tabii yapılacak da büsbütün Allah'tan umudunuzu kesmeye lüzum yok. Allah Azze ve Celle her şeye kadirdir. İbrahim Aleyhisselam ateşe attılar. Ateş ona gül bahçesi oldu, su oldu, cennet gibi bir yer oldu. Onun için bu Allah'a güvenen, Allah'a iman eden devamlı rahat olur. En sıkıntı yerlerde bile olsa orası ona bir cennet gibi olur. Sıkıntısı olmaz, ferah olur. Peygamber Efendimiz de her şeyin her hastalığın bir ilacı var demiş sallallahu aleyhi ve sellem.
Tedavi olalım mı deyince olun diyor Peygamber Efendimiz. Çünkü Allah her şeye bir ilaç verdi. O ilaç oldu mu tedavi olmakta bir zarar yok. Ama öteki türlü Allah'a inanıp Allah'a güvenmek lazım. Tevekkeltu alallah. Biz insan Allah bir ömür vermiş. O ömrü muhakkak tamamlayacak. Tamamladığı vakit zaten bitiyor. Hastalıktan, hastalıktan. Onlara ehemmiyet vermemek lazım. Mümin olan bu sıkıntılı vakitte Allah'a güvenecek, Allah'a tevekkül edecek. Etmese ne olur? Hiçbir şey olmaz. Sıkıntı çeker, boş boşuna maraz eder, sıkıntıdan ne yapacağını şaşırır. Bir faydası olmaz. Fayda olan hem dünya için hem ahiret için Allah'a inanmak, Allah'a tevekkül etmek, Allah'a güvenmektir. Bu bütün duyanlara ferahlık olsun kalplerine. Bana, buna, bana, sana, kime olursa olsun Allah herkese bir tecelli vermiş, bir hayat vermiş. Onların çekecekler olan çekecek ama Allah'a güvenip ona yalvarıp en büyük silahımız duadır. Duadan daha büyük silah yok. O duayla sadaka, dua, namazlarına dikkat etsinler insanlar. O Allah'ın izniyle korur. Çünkü bu meseleleri meşayihler de söyledi, Şeyh Efendimiz de söylemiş. Millet duyuyor, duyuyor ama gene de nasihatları dinlemiyor. Bunun en iyi ilacı nedir diyor Şeyh Efendimiz, Şeyh Nazım Hazretleri. Namazdır diyor. Namazınıza gelin. Korkan insan namazına dikkat etsin. Çünkü korku vaktinde Allah'ı hatırlıyor insanlar.
Gene de Allah Azze ve Celle merhamet ediyor. Yani onlar bana yalvarıyor, ben secde ediyor. Onların bu beladan kurtarır. Belaya daha fazla mahkum olanlar, Allah'ı inkar edenler, Allah'a itaat etmeyenler. Allah muhafaza etsin hepimizi. Bu hastalıktan, beladan Allah Müslümanları korusun, imanları korusun inşallah.